Biz söylesene.
Çalışmaya geldim ben buraya.
Biz de geleceğiz, biz de geleceğiz.
Aa.
Bak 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 bak. Gerçekten arka peşinde.
Evet. <laughs>
Ne yapalım? Biz de böyle bir aileyiz, yapacak bir şey.
Ördek ailesi ya. Onu alayım sana.
Ama o satıldı galiba.
O aracı alanlar bizim takipçimizdi ve seneye belki Portekiz'e gelecekler.
Evet. Aa, ne güzelmiş.
Evet.
Harika.
Bekliyoruz mutlaka.
Bekleriz.
Hayırlı olsun bu arada.
Evet.
Bak bunda ben ne profiterol yaparım ha. Hem gez hem çalış. Siz babayı mı bekliyorsunuz?
Evet, camda.
Camda beni mi bekliyorsunuz siz? Ha? Babanın işi bitirmesini mi bekliyorsun sen? Güzellik.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Kamptaki arkadaşı belki buluruz. Ne dersin? He?
O kadar uykusu var ki.
Aşkım benim. Hadi geliyorum. Günaydın.
Vera hoş günaydın. Vera. Uyuyor. Hala. İyi geceler mi?
İmaj Camping'den herkese günaydın.
Karışık. Günaydın.
İyi geceler baba, iyi geceler anne, iyi geceler Ferah.
Kızlar.
Evet.
Yan karavandan tahanlı pide geldi.
Ya.
Bursa'nın meşhuru.
Bak ben çok yedim hayatımda. Böylesini yemedim. Dayanamadım, dün akşam yedim.
Şu an amatör influencer gibi konuştum. <laughs>
Yedim.
Belli yemişsin. <laughs> Yemişsin. Ay.
Muhteşem. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Yani çok makbule geçti.
Süper.
Günaydın.
Güzel kamp yapmış Aydın abi.
Aydın biliyor işi.
Biliyor. Evet, Bursa'da çok güzel bir iki gün geçirdik. Hem de İmaj Camping'i keşfetmiş olduk. Aydın abi ellerine sağlık. Çok güzel bir yer olmuş. Bayağı Avrupa'yı bir kamp alanı. Kompakt, küçük ama her şeyiyle tam bir karavan alanı olmuş. Karavan parkı olmuş. Yolunuz düşerse Bursa'da İmaj Camping'e uğrayabilirsiniz. Yeri de gerçekten muazzam. Şehir merkezine de yakın. Ben şimdi buradan Spasa karavana gidiyorum. Karavanı değiştiriyorum. Oradan da ver elini Antalya. Yine mi?
<laughs> Evet, camda bekliyorsun.
Neredeyiz? Antalya'dayız. Çalışmaya geldim. Tabii ki de Vera ile Esra da geldi. Normalde aileyle, yani anne babamızla kalacaklardı. Hasret gidereceklerdi ama deprem bizi korkuttu birazcık dostlar. Yani aklım çok onlarda kalacaktı. O yüzden kaptım geldim. Şimdi keçiyle Antalya. Yeni bölümden merhaba. Daha yeni dedim ya. Elini mi kestim? <laughs> Daha yeni dedim kız, dur daha bir
Ya dua et bayılmayayım yani.
bölüm aksaydı mı be?
Dur. Şöyle bir şey var.
Ne var?
Ben özellikle bir şeyleri bir yere koyduğumda niye hatırlayamıyorum acaba?
İşte çok çok ehemmiyetli davrandığımız zaman hiçbir şey hatırlamıyoruz.
Neden? Evet.
Halbuki sallasak halbuki.
Halbuki ne? Evet. 1500 yıl evvelinden kalmam idare eder herhalde.
Bölüme çok etkili bir giriş yaptık Esra. <laughs> Kan akıttık.
Abo!
Ben şu gözlemeyi alıp geliyorum.
Dur gel bunu koy.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Gözlemeyi alıp geleyim mi? Mutlu olursun belki. Patatesli bir yörük gözlemesi. Hadi bakalım.
Aa, GL.
Te Allah'ım ya. Kız gitme göl kenarlarına. Dünyanın hiçbir yerinde göremeyeceğiniz odun ateşinde çay. Hadi bundan da içeyim be. Çok güzel ya. Antalya Isparta yolunda. Yıllardır geçerim buralardan. Birkaç kez uğramıştım. Hasret gidermeye geldim. Çayımla. Tabii ki yani her yerin kendine has kültürü var. Nasıl söyleyeyim? Kendine has değerleri, alışkanlıkları, zevkleri, tatları var. Ya ama şu başka be abi yani. Şüphesiz ki her şey zevkli. Şimşek çaktı arkadaşlar. Ben çekemiyorum devamını. <laughs> Ciddi bir şimşek fobim var. Allah Allah, ben gidiyorum. Evet. Şunu yenemiyorum abi. Bunu yenemiyorum ya. Bunu yenemiyorum. Ben nasıl doğa sever bir adamım. Bunu yenemiyorum abi ya. İşte olay bu abi.
Ayran lazım.
Buralı mısınız abi?
Evet. Burdur Bucak Çobanpınar Köyü.
Burdur Bucak Çobanpınar Köyü.
Evet.
Buca yıllar önce üniversiteye söyleşiye gelmiştim. Çok güzel bir söyleşi olmuştu. Oradan hatırladım şimdi. Abinin memleketi. Irmağının akışına. <laughs>
Aç bekleniyor. Ya.
Çok güzel bu ülke Esra. Bu ülke çok güzel.
Hakikaten.
Çok güzel, değerini bilmiyoruz hiçbir şekilde.
Ah ah ah. Norveç olsa beğenirsiniz ama burası Burdur. Nereye geldim? Ultra Caravans firmasının standına geldim. Yani fuarlara renk katıyorlar, ruh katıyorlar. Kapıdan girer girmez antik Mısır figürlerini görüyoruz. Arana marka buzdolabı gerçekten bakar mısınız nasıl bir kimliğe bürünmüş. Kokpit zaten başlı başına bambaşka oldu. Yani bu karavanın teknik özelliklerinden ziyade bu el işçiliğini size aktarmak daha çok istiyorum.
Şu an tek dileğim fuarın çok güzel geçmesi.
Evet, arada da böyle tatlı kutlamalar oluyor. Fuar sorumlularından bir arkadaşımızın doğum günü. Kısa bir ara, karavanları tanıtmaya devam. Kızlar, teşekkür ederim.
Evet. Ne için?
Gel buraya kız.
Gel gel.
Evet, teşekkür ederim. Evet.
Teşekkür ederiz efendim.
Ördek ailesi <laughs> görevini tamamladı.
Tamamladık.
<laughs> İstikamet.
Darısı diğerlerinin başına.
Evet, İstanbul.
<laughs> Bak bak bak.
Hadi bakalım çıkalım.
Hadi bakalım.
Abi Vera, nereye gidiyorsun sen? Beni burada mı bırakacaksın? Kaçıncı karavan bu?
Kaç tane karavana bindin hanımefendi?
1, 2, 3.
Doğru vallahi.
Ama bu bizim değil.
Bizim değil.
Kimin bu karavan?
Sabri abi.
Hayır.
Arkadaşın hani. Hani seni uçuruyor. Kim o?
Tamam.
Adnan. <laughs>
Adnan.
Bugün Spasa Karavan'ın düzenlediği Spasa Obası'ndayız. Güzel bir gün bizi bekliyor. Bakalım Spasa hakkımızda ne uygun görecek sevgili Sabri Paşa.
Aa, Aynı sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun be obanın güzeli? Nasıl?
Gene çekeceksin ha.
Ha, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Senden ne var ne yok?
İyi be. Geldik yine, yüzümüz güldü.
Yüzümüz gülsün. Güzel bir eğlence geçirelim.
Hadi bakalım. Obada tanıdık yüzler, sevdiğimiz isimler de var tabii. Hemen onun karavanına doğru ilerliyorum. Seviyorum Mercedes'i.
Ben de seni seviyorum baba. Hoş geldin.
Hoş bulduk Taylan abi. Nasılsın?
Biraz sabah açtı karışık. İyi vallahi, günaydın.
Oh, günaydın.
Günün güzel geçsin.
Güzel geçsin.
Hepimizin geçsin.
Sen yapmışsındır kahveni. Kahveye gel diyeceğim ama.
Nerede? Yaptınız mı?
Kahvemiz var, bekliyoruz.
Peki o zaman geliyorum.
Haydi görüşürüz. Bulmuşum be ya kahveyi.
Buldum be kahve be. Trakya'da buldum be.
<laughs> Hadi bakayım.
Aman be.
Afiyet olsun.
Asıl ya.
<laughs>
Oo, schmeckt gut.
Hoppa. Bizim kaçaklar da burada tabii.
Günaydın.
Günaydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz. Kahveye bekliyoruz obaya.
Geliyoruz birazdan. Karnımızı biraz doyuralım.
Oh, afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Sen ne yaptın az önce o ekmeğin içinde yumurtayla tereyağı, canım çekti ya.
Hanıma hizmet.
Ah be.
<laughs> Yer misin?
İlker ya. Afiyet olsun.
Afiyet. Yer misin? Bak, haşlanmış yumurta var içinde.
Bana mı bu? Ha yok, bir parça alayım.
Tereyağı, peynir.
Yumurtadan varsa çocuğuma da yapalım.
Hallederiz ve ayıpsın.
Aç göndermeyiz.
Barış'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Süper bir yer. Ortam da çok iyi. Yani burada olmak, zaman geçirmek keyifli. Olabildiğince zaman geçirip doğanın tadını çıkartmaya bakacağız.
Oh ne güzelsin. İyi ki geldin. İyi ki aramızdasın.
Gamze abla sağ olsun.
Canım benim.
<laughs> Asla ısrar etmedi.
<laughs> Asla.
<laughs>
Hiç öyle şey yok. Bir gel dedim, hemen geldi. 4 senedir ilk defa kampa çıkıyoruz.
Oh ne güzel. Seni ne zaman karavancı yapıyoruz abi?
2 senem daha var. İnşallah hayata tutunmaya çalışıyorum daha. <laughs> 2 sene sonra komple vazgeçtiğimde geleceğim.
<laughs> Oh süpersin. Bekliyoruz.
Full zamanlı karavancı yapacağım onu.
Oh ne güzel. Yoksa çay mı yapılacak bunda? <laughs> Isınma. Oo afiyet olsun. Günaydın gençler. Hayırdır? Baltayla ormanda ne geziyorsunuz be?
Ne habersin?
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Akşam bekledik olmadı. Denk gelemedik.
Ya Veray'la <laughs> pek olmuyor iş.
Evet, çılgın gecelerdeydiniz.
Aynen öyle.
<laughs>
Bayağı.
Beyefendi tuvalet mesaisinde göremedik sabah sizi.
<laughs> Eğlendik.
Ben karavanımda yaptım o işi. <laughs> Bence şu an dünyanın en keyifli kahvaltı masası bu. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Eyvah eyvah.
Abi sen şu an hani hayatını bunlarla geçiriyorsan
Serbet. Oo baksana güneş yüzü görmemiş.
yanlış yerdesin.
Abi sen deprem bak bak bak.
Vay.
Evet, evet.
Bunlar şey mi peki?
Ben ellerimi yıkamıştım.
Hani gidilip alınmış.
Yani şöyle, şunu mesela, şu 500'lükler bir bayramda bankadan istedim. Bayramda herkese dağıttım bir desteden. Bunlar geriye kaldı. Ondan sonra da şeyi geçti. Kullanım yılı geçti. <laughs>
Vay. Bu bir merak herhalde sizin, değil mi?
Yani bizde merak her şeye var.
<laughs> Bu ne be ya?
<laughs> Buyurun.
Bu ne ya?
Elim yandı, kolumda taşırım.
Abi termal montu bunun için kullanmıyorlar normalde. Hani <laughs>
Yeniliklere açığız. Her durumu değerlendiririz. Adeta MacGyver.
Oo. Sen mi yaptın abi bunları?
Tabii canım, sabah kalktım, hamurumu hazırladım.
Oo.
Ya İlker o kadar da değil lan.
İçeride şey var değil mi sende?
Afiyet olsun.
Afiyet şeker olsun.
Abi afiyet olsun.
Hadi hadi.
Bizim evde erkek avcıdır. Avcı toplayıcı toplumlarda. <laughs> Yer misin? Mustafa abiden kendi elleriyle pişirmiş bazlamayı. Bir el sallarsak, bir el sallarsak damatla gelinin yakınları izleyecek. <laughs> Prodüksiyon sağlam, baloncu çağırdık. <laughs> Dükkan nasıl gidiyor be?
Çok iyi gidiyor efendim. Herkesi bekliyorum sanatsal aktiviteler için.
Evet, muhteşem atölyeleri var. Bilginiz olsun.
Evet, çiçekleniyoruz.
Hemen şöyle bilgisinde, evet çiçekleniyoruz.
Çiçekleniyoruz, evet.
Bilgisini de paylaşayım.
Doğamıza geri dönüştürüyoruz.
Evet.
Çerçeveler yapıyoruz, epoksiler yapıyoruz. Herkesi de bekliyoruz.
Nasıl gidiyor?
Süper, süper, süper.
Yine obadayız, yine buluştuk.
Evet, çok iyi oldu. Maral topluyoruz. Hava güzel.
Oh ne güzel.
Evet. <laughs> Sağ ol, çok sağ ol.
Süpersiniz, keyifli. Nasıl gidiyor?
Efendim her şey çok güzel, her şey çok tadında. Birlikteyiz, mutluyuz.
Afiyetle. Ne otu?
Ege otları.
Aa, Ege otları.
Isırgan.
Unuttun mu sen? Tabii gitti Portekiz'e unuttu.
Isırgan. Evet, evet.
Ispanak.
Ah canım benim.
Pırasa.
Ege otu vardı.
Ispanak, pırasa.
Bütün dünya bilir ama.
Yok, ebe kümeci yok.
Turp otu var mı?
Yok yok, turp otu direkt salatada yapılıyor da buna işte böyle çeşitli soğan falan.
Aa. Ay süper. Birazdan alacağım.
Turpu sevmiyorum bak.
Vay.
Bak gördüğünüz gibi şakır şakır bak. Das ist ein Fett auch ohne Schleute. O 89. Hey.
Nasıl araba?
Rally abi çok bak gördün mü? Arabanın aynısından kendi var garajda duruyor. Bir de Mac'i var, Mac. Mustang Mac var. Bindirmiyor, şey yapmıyor neyse.
<laughs> Bindirmiyor.
Neyse.
Halka açık alanda ayin yaptılar.
Bunu 8 kere de dökmen lazım ki büyü tutsun.
Hadi bakalım kimin başı yandı bilmiyoruz.
Şimdi sen var ya, kimi kaynatacağız onu bul. Buna Sabri sığmaz.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Mutlu olmaya devam. Şuradaki ekibe lütfen dikkat edelim.
Bunlar akıllı kalsın, gözünü seveyim yani.
Aynen. <laughs> Tabii ki de çocuklarımızı da düşündük. Evet, İlhan abileriyle patika yürüyüşüne gidiyorlar. Hadi bakalım. Nereye?
Doğaya geziyoruz abi.
Keşfe.
Evet, keşfe.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım paşa.
Yolunuz açık olsun.
Bir bay bay ya.
Görüşürüz.
Sıpası Obası'nda 7'den 77'ye herkes için bir şeyler var. Obada bazı tencerelerde aş, bazı tencerelerde yaş var. Neler dönüyor burada? Vay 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 vay. Ne oldu be, ağzın sulandı?
Bitti abi, bitti. Bardaktaki bitti o yüzden.
Ay düştü düştü düştü.
Aa, gene düştü.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yediniz? Ne içtiniz?
Ne yapıyorsun be ya?
İyi be ya, siz ne yapıyorsunuz? Tır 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 geldiniz.
Bayağı uzun sürdü.
<laughs> Kaçta, sabaha karşı mı çıktınız? <laughs> Hoş geldiniz. Heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım. Acayip.
Biraz daha Evet.
Heyecan var mı?
Biraz daha öne gel, o önde. Öndeyim ya.
Aman tanrım. Yeah. Çıldırın. Her şey için teşekkürler Paşa.
Evet, hakikaten çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Lady Paşa, teşekkür ederiz. <laughs> Efendim görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın.
Sizler de.
Sevgiyle kalın.
En yakın zamanda görüşmek üzere.
Seviyoruz sizi.
Yazın Portekiz'deyiz.
Hadi bakalım.
Aynen öyle.
Umarım.
Yine dönüyoruz.
Evet.
<laughs> Bir saat önce yine deprem oldu ve depremle dönüyoruz. Marmara Denizi'nde. Çok garip bir yolculuk oldu bu.
Hakikaten. Neyse bir varalım ondan sonra konuş Allah aşkına yani.
Aynen, değil mi? Bir varalım öyle konuşalım. Herkese çok teşekkür ederiz. Bu süreçte yanımızda olan.
Evet. Çok keyifli geçti.
Evet.
Gerçekten çok çok güzeldi. Benim için ayrı keyifli geçti çünkü ben <laughs> hep yoldaydım, gezdim falan. Çok güzeldi.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili Sabri Paşa'ya, Adnan'a
Ya evet ya, gerçekten hepinize çok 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 teşekkürler.
karavanları paylaştığınız için minnettarız. Seviyoruz sizi.
Büyük sevap işlediniz ya.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Büyük sevap yani.
O zaman hadi İspanya'da görüşürüz Esra'cığım.
İnşallah arabamız duruyordur da.
Araba sence duruyor mu?
<laughs> İnşallah işte bir yere bıraktık ama.
Bakalım arabamız duruyor mu? Öyle ücretsiz olsun diye sokağın ortasına bıraktık.
3 haftadır duruyor.
3 haftadır araba Sevilla'da öyle duruyor bakalım. Avrupa'nın güvenli olup olmadığını deneyimleyeceğiz şu an.
Onu test ediyoruz, evet onu.
Bisikleti çaldırdık. Bakalım sıra arabada mı?
<laughs> Ay.
<laughs> Hadi bakalım.
Neyse bulacağız.
Flixbus kelle başı 17 euroya gidiyor ya.
Ha, mis gibi işte. Çok.
Karakolu.
Yanarım yanarım içindeki şeylere yanarım yani.
Çadıra daha çok üzülürüm.
Çadır var evet.
<laughs> Yani.
Hakikaten bir sürü malzememiz var.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Bu arada ben bu havalimanında bu canhıraş güvenliklerden geçmek, işte ne bileyim indir kaldır falan.
Ya mecbur tabii ki de yani evet.
Ay bu kaos yani. Vera,
Laptopunu çıkar, laptopunu çıkartırken bütün çanta yerlerde falan yani çok sinir bozucu gerçekten.
arabayla gelmek daha güzel sanki. Valla daha kolay geliyor bana o 10.000 kilometre.
Bana her türlü uyar yani.
Evet.
Her türlü arabayla okeyim yani. Gerçekten.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Açıldı kapı.
Evet.
Bu muydu? 7 metre geldik. Hoppa. Oy. Çok güzeller uçaklar. Çok seviyorum ya. Şuna bak ya.